Dünyanın en iyi kulüpler sıralamasını gördünüz mü? Ben kırk yedinci sıradayım. Galatasaray elli altıncı sırada. Kimin daha başarılı olduğu buradan belli. Güzel kardeşim, canım kardeşim. Bize Avrupa'daki başarını anlatır mısın? Hani bir başarını anlat da biz de bilelim neler yapmışsın. Bizden iyisin ya hani. Avrupa'daki başarılarım en son iki bin yedide Şampiyonlar Ligi finali oynadı. Senin başarın ne? Lan amına koyayım, en son Şampiyonlar Ligi'ne milattan önce gitmişsin. O zamanlar Hazreti İsa yaşıyordu. Gelmiş burada konuşuyorsun. Benim UEFA kupam var. Arsenal'ı yendim, Real Madrid'i yendim. Daha sayamayacağım. Senin ezberinde olmayan takımları yendim. Sen en son Wi-Fi şifresinden altı tane gol yemiştin. Burada konuşuyor musun hala? En son konuşması gereken kişi sensin. Tamam o zaman ben konuşmayayım. Beşiktaş konuşsun. Sesi çıkmıyor zaten hiç. Lan Fener, hem seni hem Galatasaray'ı içeride dışarıda yendim. Hala konuşuyor. Bu arada Süper Kupa'ya gelemiyorum. Çok üzgünüz. Gerçi üzgün değiliz. Sikimimize de değil. Bize ne kupadan. Biz sadece güçlüleri yeniyoruz. Yeniyoruz. Güçlüleri eziyoruz. Gariban dostu Beşiktaş. Lan bu Galatasaray üç kere yendi beni. İçeride, dışarıda. Türkiye Kupası'nda. Şimdi de Süper Kupası'nda rakip olduk. Ne yapacağız ya biz? Vallahi üzüldük. Bıktık artık ya. Trabzon olarak bıktım. Kardeşim sen de hakkını helal et ya. Seni her seferinde yeniyoruz. Senin hakkını nasıl öderiz bilmiyoruz. Her zora düştüğümüzde yanımızdasın. Oğlum bu sene Kadıköy Kayak Merkezi'nde üçledik. Penaltı jokerini kullandın. Geri deplasmana geldin, berabere kaldık. Geri Türkiye Kupası'nda iki tane attım. Şimdi de Süper Kupa'da yine atacağım. Hakemlerden destek alarak ben de yaparım. Sen bu sefer bizi yenemeyeceksin. Süper Kupa'da karşılaşırsak seni yiyeceğim. Ama öncelikle Samsunspor'u yenmem lazım.